Sevgili arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. 9. Kendi sosyal çevrenize sahip olun. Kadınlar kendi hayatlarının dışında bir hayatı olan ve bir dizi farklı bir ilişkiye sahip insanlara ilgi duyarlar. Sevildiğinizi, popüler olduğunuzu ve hayatlarına özel ve benzersiz bir şey getirebildiğinizi görmekten hoşlanırlar. Kendi sosyal çevrenize sahip olduğunuzda kadınlara bağımsız olan biri olduğunuzu gösterecek. Ve ayrıca dışa dönük, kendine güvenen ve kendi halinde biri olduğunuzu gösterecektir. Her zaman çekici olan bir rahatlık ve kendinize güvenen birinin havasını ona ileteceksiniz. Sadece bu da değil. Kendi sosyal çevrenize sahip olmak size diğer insanlarla tanışma fırsatı yaratacak. Kadınlar yeni insanlarla tanışmayı ve onlarla bağlantı kurmayı severler. Bu nedenle daha geniş bir arkadaş çevresine sahip olduğunuzda onların dikkatini çekme olasılığınız daha da yükselecektir. Ayrıca bir sosyal çevreye sahip olmak kendi mutluluğunuza ve sosyal hayatınıza yatırım yaptığınızı gösterecektir. Bu da yaşam tarzınız açısından sizi daha çekici kılacaktır. Genel olarak kendi sosyal çevrenize sahip olmak kadınların sizi daha çok tanımak istemesini sağlayacaktır. Sizi merak uyandıran ve çok çekici bir insan yapan, çok aranan bir dizi olumlu nitelik taşır. 10. Rahat bir vücut dili benimseyin. Kadınların size ilgi duymasını istiyorsanız rahat bir vücut dili benimsemek çok önemlidir. Gevşemiş bir vücut dili kendinize güveninizi yansıtır. Aynı zamanda da kendinizle barışık olduğunuzu gösterir. Kendinizi iyi hissettirmek için başka birine ihtiyacınız olmadığını da gösterir. Bunun kadınlar için <laughs> inanılmaz derecede çekici olabileceğini bilmelisiniz. Rahat bir beden diline sahip olduğunuzda yüzünüzü rahat bir biçimde tutarak başlayın. Hafif bir gülümsemeyle daha açık görünün. Rahat bir beden diline sahip olayım diye sakız çiğnemeye de kalkmayın arkadaşlar. Duruşunuzu herhangi bir gerginlik olmadan düz ve rahat tutmaya çalışın. Yüz ifadesi ve duruşun bu kombinasyonu kadınların size daha fazla ilgi duymasını sağlayacak. Sıcak ve kendinden emin bir hava yaratacaktır. Bunun da ötesinde onunla ilgilendiğinizi göstermek için vücut dilinizi kullanın. Ve birazcık da olsa fiziksel temastan korkmayın. Hafifçe eğilin ve göz temasını koruyun. Hikayeler anlatmak ve noktalarınızı vurgulamak için el hareketlerini uygulayabilirsiniz. Bu konuşmanın daha doğal bir şekilde akmasını ve ilgi çekmesini sağlayacaktır. 11. Tepkisel olmayın. Tepkisel davranış, eylemlerinizin sonuçlarını düşünmeden anında tepki vermek anlamına gelir. Kontrolü elinizde tutmak için zaman ayırmanız ve tepkinizi dikkatlice düşünmeniz çok önemli. Bu kadınlara kendinize güvendiğinizi ve duygularınızı kontrol altında tutabileceğinizi gösterecektir. Tabii ki bu da kadınlar için çekicidir. Belirli bir şekilde otomatik olarak tepki vermek yerine Burada kontrolü elinizde tutarsınız ve topraklanırsınız. Yanıt vermeden önce biraz beklemeniz, duygusal olarak zeki olduğunuzu göstererek kendinize ve başkalarına saygı duymanızı sağlar. Tepkisel olmama, başkalarıyla ve dünyayla nasıl ilişkiler kuracağınız hakkında bilinçli kararlar vermenizi sağlar. Kadınlar kendilerinin ve işgal ettikleri alanın farkında olan erkeklere çekilirler. Bu ancak tepkisizlik duygusuyla mümkün olabilir. 12. Onun reddedilmiş hissetmesini sağlamak için vücut dilinizi kullanın. Bir kadını reddedilmiş hissettirmek için doğru beden dilini kullanırsanız tam tersi onun size çekilmesini sağlarsınız. Bu ondan uzağa bakmayı, göz teması kurmamayı, dikkatinizi çekme çabalarına tepki vermemeyi ve hatta sandalyenizi geriye yaslanıp kollarınızı kavuşturmayı bile içerebilir. Bunlar kritik hareketler ama incelikli hareketler. Bu hareketler sizin yaklaşılmaz olduğunuzu ve onun tamamen kabul edilmediğini söyler. Bu genellikle kadınları ilgisiz erkeklere sevdiren bir reddedilme kovalamacası dinamiğini ateşleyebilir. Kadınlar doğal olarak elde edilmesinin zor olduğunu düşündükleri erkeklere çekilirler. Ona mesafeli ve ilgisiz olduğunuzu göstererek meydan okumayı artırıyorsunuz. Ve bir tür reddedilme, takip etme dinamiği yaratmış oluyorsunuz. Bu ona sizin dikkatiniz ve onayınız için çalışması gerektiğini hissettirecek ve sizi kovalamaya devam etmesine neden olacak. 13. Ters psikoloji kullanın. Ters psikoloji kendiniz ve ilişkiniz etrafında biraz entrika yaratmanıza yardımcı olacak. İnce bir sana ihtiyacım yok tavrını kullanarak bir kadını tam tersine kendi değerini kanıtlaması için zorlayabilirsiniz. Örneğin bir randevunuz varsa söylediği veya yaptığı her şey için acele etmeyin. Coşkunuzu ifade etme konusuna gelecek olursak daha ölçülü olmalısınız ve umduğu kadar ilgilenmediğinizi düşünmesine izin verin. Bu sizi kazanabileceğini kanıtlamak için daha çok çalışmak istemesine neden olacaktır. Öte yandan onu çok mesafeli davranarak uzaklaştırmaktan kaçının. Biraz gizem etkili olabilir. Ancak bunu çok ileriye götürürsen hoş karşılanması gereken yerde kendini dışlanmış gibi hissedebilir. Günün sonunda konu kalıcı aşkı bulmaya geldiğinde ters psikoloji oldukça yararlıdır. Entrika ve sıcaklık arasında bir denge kurduğunuzdan emin olarak bunu idareli kullanmalısınız. 14. Mesajlarını hemen gönderme. Kadınlara hemen mesaj göndermek. Özellikle de çok etkilemek için çok uğraşılan mesajlar. Bir yanıt alma şansınız üzerinde potansiyel olarak olumsuz etkiye sahipler. Buradaki anahtar gerilim ve beklenti oluşturmak. Bu yüzden bir kadına mesaj göndermek için söyleyecek Gerçekten anlamlı bir şeyiniz olması gerekir. Örneğin ilgilendiğiniz bir kadın sizin bilgili olduğunuz konuda fikrinizi sorarsa buna hemen atlamayın. Birkaç saat, hatta günler bile bekleyebilirsiniz. Ardından onun bakış açısını anladığınızı gösteren ve sohbete bir şeyler katabileceğinizi gösteren düşünceli bir mesaj gönderebilirsiniz. Bunu doğru yaparsanız onun size ulaşabilmek istemesine neden olacak türden bir gizem ve entrika oluşturabilirsiniz. Bir sohbet başladıktan sonra nasıl ele alınabileceğini bilmek önemlidir. Konuşmaları hafif, saygılı ve eğlenceli tutun. Mesajlaşma konusunda ısrarcı ve aşırı agresif olmayın. Konuşmayı yavaşça ilerletin ve bazı şeyleri çözmediğinizden de emin olun. Çünkü daha sonrasında bunları merak edecek. Böylece daha fazlasını öğrenmek için sizinle konuşmaya <laughs> devam edecektir. 15. Metinlerinizi kısa tutun. Mesajlarınızı kısa tutmak bir kadının sizi kovalamasının harika nedenlerinden biri olabilir. İki nedenden dolayı. 1. Kısa mesajlar gizem ve entrika barındırır. Mesajlarınızı kısa ve öz bırakırsanız size daha çok soru sormak isteyecek ve size mesaj atıp devam ettirme isteğini artıracaksınız. 2. Kısa mesajlar meşgul ve önemli olduğunuzu gösterir. Dolayısıyla da sizi yüksek statüde gösterir. Bunlar psikolojik hileler maalesef böyle arkadaşlar. İnsanoğlunun kafası böyle çalışıyor. Bu yüzden umutsuz erkeklerin yaptığı gibi ona uzun mesaj duvarları göndermek yerine mesajlarınızı kısa tutmaya özen göstermelisiniz. 16. Umutsuzca sohbet etmeye çalışmayın. Sohbete devam etmeye çalışmadığınızda onun ilgisine muhtaç olmadığınızı da göstermiş olacaksınız. Hatta hayatınızı tamamlamak için kimseye ihtiyacınız olmadığını da göstermiş olacaksınız. Ve bir kadın bunu fark ettiğinde karşı konulmaz bulacaktır. Bu da onu daha fazla tamamlayan kişi olmak istemesine neden olacaktır. Peki bunu nasıl başarırsınız? Konuşmaya başladığınızda acele etmeyin. Bırakın konuşmayı o yapsın. Siz kısa ve öz cümlelerle cevap verin. Bu durum ona ihtiyacın olmadığını, onun dışında bir hayatın olduğunu gösterecek. Bu da ona sizi kovalamak için, hayatınızda kalmak için bir dürtü verecektir. Deneyin ve ne olduğunu görün arkadaşlar. 17. Onu nazikçe itin. Bir kadını kendinden uzaklaştırmak, onun seni bir erkek olarak kovalamak istemesine neden olacaktır. Bu karşılıklı takip olarak bilinen bir insan psikolojisine dayalı bir kavramdır. Temel olarak bunun anlamı bir kadına birazcık da olsa ilgi göstermezseniz muhtemelen o da sizinle daha fazla ilgilenecektir. Bu tepki insanlarda otomatik bir tepkidir ve reddedildiğimizi hissettiğimizde bize birinin peşinden gitmemizi söyleyen Doğal bir içgüdüdür. Bu yüzden bir kadınla mesafeli olmaktan korkmayın arkadaşlar. Ona biraz boşluk verin. Bu boşluğu verirken de ona saygılı davranmayı unutmayın. Çünkü bunu doğal olarak yapmış oluyorsunuz. Bunu ona göstereceksiniz. Tersleyerek olmaz zaten. Beni rahat bırak. Beni çok arıyorsun. Bu değil. Doğal davranacaksınız. Ona elbette ilgilendiğinizi göstereceksiniz ama dikkatinizi ona aşırı vermeyeceksiniz. Bu çok ince bir denge. İkiniz arasında sizi kovalamak istemesine neden olacak bir çekim yaratır. Bu basit bir psikolojik hile. Heyecan verici ve ödüllendirici bir ilişki kurmanıza yardımcı olacak bir hile. Mesajla seni kovalamasını nasıl sağlarsın? 1. Çok müsait ve duyarlı olmayın. 2. Gizemli olun. 3. İlginizi gösterin. 4. Ona meydan okuyun. 5. Fazla tahmin edilebilir olmayın. Bu anlattıklarım eşiniz için de geçerli arkadaşlar. Flörtünüz için de geçerli. İnsanlarla fazla yüz göz olduğunuzda sonuçları görüyorsunuz. Hepinize <laughs> teşekkürler ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.